İşte burası Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin mübarek kabri şerifinin bulunduğu yeşil kubbenin altı. 632 yılında dünyalarını değiştirip bizi yetim bıraktığı zaman içerisinde ebedi istirahatgahının olduğu yer. Ve girişte Bismillahi ve salatu ve selamu ala Resulullah. Allahümme firli zunubi ve ftahli ebâbe rahmetik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek duaların olduğu yer, Efendimizin ailelerinin, evlerinin olduğu yerler. Hazreti Sevde'nin, Hafsa'nın, Hazreti Fatıma'nın Ali Keramallahu ile beraber Hazreti Osman'ın her adımıyla, her karesiyle, her bölümüyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan ve onun güzide eshabından hatıralar saklıyor. İşte Cennet-ül Baki' kabristanlığı, Efendimiz Aleyhisselam'ın Medine şehrinin dışındaki seçkin alan. Buraya gelenler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a asırlar sonrasından biat etmenin, iman etmenin, onun getirdiği değerlere imanda onu şahit tutmanın ve Ya Resulallah sen ömrünü harcadın, فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ ayetince kendini parçalar derecesinde Allah defaate sen onlara vekil değilsin ancak tebliğle mükellefsin demesine rağmen sen yine de tebliğinde çok mücadele ettin ve Allah onun karşılığında asırlar sonra senin bulunduğun yeri ziyaretle muhabbet içerisinde yanıp tutuşan sevdalılar gönderdi. İşte biz onun da vefasını yaşıyoruz. Bugün birliğimiz için ona çok ihtiyacımız var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere miras olarak bıraktığı gerçeklikleri anlayabilmeyi ve bu gerçeklikler üzerinden ömrünün geri kalan zaman dilimini ihya edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen kesira.